Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli kızartma tarifini paylaşmak istiyorum. Bu kızartmanın hamuru çok yumuşak ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. O zaman tarife geçelim. bir buçuk çay bardağı ılık süt, bir buçuk çay bardağı ılık su, bir çay kaşığı dolu tuz, bir buçuk yemek kaşığı şeker, elli gram eritilmiş tereyağı ve bir tatlı kaşığı kuru maya. Bunları iyice karıştırıyoruz. üç su bardağı un ve hamuru yoğurmaya başladım. Hamur yapıştığı için bir yemek kaşığı un ekledim. Sonunda bir yemek kaşığı sıvı yağ sürüyoruz bu hamura, elimize yapışmaması için. Sonra bu hamurun kabarmasını bekleyeceğiz. kırk dakika ya da bir saat. Kızartmanın iç harcı için patatesleri haşlayacağız. Böyle ince doğranmış patateslerin üzerine sıcak su ekleyip kaynattım. Ve piştikten sonra fazla olan suyu döküp tadına göre karabiber, tuz ve bir, bir iki yemek kaşığı süt ekledim. Sevdiğim için biraz maydanoz ekledim ve bizim iç harcımız hazır. Hızlı soğuması için başka bir tavaya koydum. Hamur çok güzel kabardı. Şimdi bunu parçalara bölüyoruz.
Bu hamur parçalarının üzerine poşetle ya da beze ile kapatmayı tavsiye ederim. Çünkü bu hamurları biraz kuruyabilir. Şimdi elimizle böyle açıyoruz. Yani poğaçanın hamuru gibi. Sonra iç, iç harcını ekledikten sonra iyice kapatıyoruz. Yani açılmaması için. Ters çevirip elimizle biraz basıyoruz. Hamurların iç harcını doldurup şeklini verdikten sonra bunları böyle bir bezeye koyup üzerini kapatıyoruz. Kızartmak için sıvı yağı iyice ısıtıyoruz. Ve ben iki taneden kızarttım. Çünkü sıvı yağımız bol olsa iki tarafından da çok güzel iyice kızaracak.
Yani böyle iki taneden bitene kadar kızartacağım. Patatesli ve mayalı kızartmamız çok güzel oldu. Hamurun içine de tereyağı eklediğimiz için hamuru yumuşacık ve çok lezzetli. Mutlaka denemenizi isterim. Yeni tariflerimde sizi bekliyorum.